Zariyat Suresi ve Yaratılış altı. Şimdi demiştik ki gök üstümüzdeki yapı anlamına geliyor. Atmosfer olabilir, güneş sistemi, yedi gök, efendim bütün uzay, kainat. Ve Kur'an bunu çeşitli anlamlara gelebilecek şekilde işliyor, işlemeyi tercih ediyor. Bu da edebi bir üstünlüktür. Ama tabii işi biraz muğlaklaştırabilir. Çünkü hepsine gidebilecek şekilde ifade edildiği zaman tek bir noktaya odaklamamış oluyor. Mesela evrene ayrı kelime, işte atmosfer ayrı kelime, güneş sistemine ayrı kelime kullanılmıyor yani. Şimdi Zariyat Suresinde bunu göstermiştik. Kur'an'ın çeşitli yerlerinden örnekler verelim. Yani iyice anlaşılsın konu. Şimdi Müminun Suresinde on yedinci ayette diyor ki, andolsun üstünüze yedi tane yol yarattık. Biz yaratmaktan veya yarattıklarımızdan gafil değiliz. Üstünüze yedi tane yol yarattık. Bakın güneş sisteminde, dünyanın haricinde kaç tane yörünge var gezegenlerin? Yedi tane değil mi? Üstünüzde yedi tane yol. E yedi gök var. O yedi göke giden yollar var. Yani meleklerin katları olan yedi gök. Ama o da uzaydaki Samanyolu, yerel küme, Laniakea gibi o yapılarla da alakalı olduğu anlaşılıyor. Şimdi gelelim. Sonraki ayette diyor ki ve enzelne mines semâi mâen, gökten su indirdik. Bir kaderin, belli bir ölçüde. Fesleknâhu fil erd. Onu yeryüzünde tuttuk. Bu normal yağmur da olabilir değil mi? Ama hep e, Kur'an'da size gökten su indirdik diye geçer. Burada işe ayrı bir boyut katıyor. Çünkü hemen öncesinde yedi gökten bahsetti ya, yedi yoldan. Şimdi şu görüldü, onu önce söyleyelim. Gezegenlerin yörüngeleri, Neptün şu anda en son gezegen ama Uranüs en son gezegendi. Sonra Jüpiter'le Satürn arasında bir itişme olunca bütün yörüngeler bir saptı ve büyüdü. Uranüs dışa doğru savruldu yani. Orada göktaşlarını içeri doğru saldı ve dünyaya su öyle geliyor. Göktaşları dünyaya çok çarpıyor. Ağır bombardıman. Orada dünyaya çok su geliyor. Dünyada şu anda olması gerektiğinden çok daha fazla su var. Ve o yollarla alakalı bakın o suyun gelişi. Bir de Kur'an'da hani ne diyordu? Göğü biz kurduk, biz genişletiyoruz. Burada güneş sisteminde genişletilmesi söz konusu. Bakın aynı ifadeler değişik şeylere işaret ediyor yani. E, yedi gök Allah'ın emrinin geldiği katlardır. E, yağmurun yağdırılması da Allah'ın emri, rızık. Oradan gelme var. Bakın nasıl farklı farklı şeylere aynı ifadeler işaret ediyor, onu demek istiyoruz.